Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Kısır yaptım. O kadar yine canım kısır çekti ki. Yani kısır, çiğ köfte çok severim arkadaşlar. Acayip hoşuma gidiyor. Ama ben her zaman zaten söylüyorum. Kısırın içine salata ve domates e, atmıyorum. Çünkü onlar bayağı bir sulandırıyor. Sulandırmayı ben e, böyle yağlarla yapıyorum yani. Daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle marulum da vardı. Marul da hmm, çıkardım, yıkadım, buraya koydum. Ee, şimdi bu birazcık da dinlensin. Dinlenince daha güzel oluyor. Dizi var. O yüzden de şöyle e, baktım di, şey yok. E, çikolata kalmamış. Yani var ama e, böyle püskütlü olan e, çikolatalardan vardı. O yüzden e, dedim ki şöyle gideyim hemencek çikolata alayım. Şöyle çikolata falan aldım. İçecek aldım. E, şu yoğurt, yoğurtlardan aldım. Şöyle işte waffle aldım. Bunu da ben e, ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar buna? Aslında ben buna şey almak istiyordum. Ice almak istiyordum. Dondurma almak istiyordum. Hani böyle üzerine koyuyorsunuz ya. Ama ekstra almadım çünkü dolabımın içini e, temizlemem lazım arkadaşlar. Yani onu da bitiremeyeceğime göre almadım. Ama almış olsaydım çok güzel olacaktı. Bilmiyorum, belki dolabımı temizlerim. Ondan sonra yaparım. Çünkü ben bunun üstüne ne yapmak istiyorum? Şu çikolatayı eritip, e, bilmiyorum ilk defa yapacağım. Öyle bir şey yapmamıştım hiç. Eritip e, bunun üstüne dökmek istiyorum ve üstüne de e, ice koymak istiyordum. Yani dondurma koymak istiyordum. E, bilmiyorum olur mu ama deneyeceğim yani. E, olursa da olur, olmasa da olmaz. Ne yapalım? İşte arkadaşlar şunları aldım geldim. Ee, birazdan da içeri geçeceğim. Bundan kısır tabak e, tabağa koyacağım. E, acılı biber de çıkaracağım. E, hatta şunun bir tanesini şey yapayım ben. E, dolaba atayım. Bayağı bir soğusun. Ben böyle içecekleri soğuk daha çok seviyorum. Her zaman tüketilmiyor arkadaşlar. Arada yani. Böyle e, bir açılış yapayım dedim. Arkadaşlar videonun ertesi günündeyiz. Yani dün e, kısır falan göstermiştim. Kısır yedim. Çok güzel olmuş. O kadar güzel olmuş ki öyle deneyin arkadaşlar. Gerçekten içine böyle e, salata, domates e, koymadan bir deneyin. Çok güzel oluyor. E, soğandır, e, kırmızı biber, ondan sonra ince biber var ya, ben ekstradan e, kısır yapacağım zamanları ince biber alıyorum. İnce biber. Hepsini içine katın. Maydanoz değil, ne varsa işte katın. Ama içine domates ve e, salatalık koymayın, çok güzel oluyor arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki kısırın tadını alıyorsunuz yani. E baharatları falan da attım mı çok güzel oluyor.
Ee, şimdi sizlerle ne yapacağız? Ee, bana birisi yazmıştı ki kendisini çok seviyorum. Ben burada hani böyle bazen isimleri söylemiyorum arkadaşlar ama o kişi mesela kendisini biliyor. Bazen e, ismini e, unutabiliyorum. O anda unutabiliyorum. Ondan sonra mesela birisinin ismini söyledim mi öteki videoda da başkasının ismini söylemedim mi alınabilir diye direkt yani e, yorumu mesela söylüyorum. Çok seviyorum kendisini. Gerçekten çok iyi birisi. Ee, bana yazdı ki arkadaş, dışarıdaki kuşburunları size gösterdim ya kız, kuşburun mu kuşburun mu nedir yani o kırmızı kırmızı şeyler işte, onlardan gösterdim ya. Onlar bana dedi ki topla dedi, evde dedi, nasıl dedi kız, evde dedi kurut dedi, kaynat dedi galiba, kurut dedi. Annem de yapıyordu da nasıl yapıyordu bilmiyorum. Ama şimdi e, gidip bakacağım, zaten çok bir şey e, şöyle budum kadar bir şey vardı. E, bilmiyorum artık var mı? Şimdi ben bakacağım diye kesinlikle yoktur orada. Ama birazcık da şey yapıyorum arkadaşlar. Acaba diyorum oraya hani köpek möpek işiyor mudur? Köpekler falan da geçiyor orada. Acaba işiyor mudur? Bir şey olur mu falan diye. Hani böyle çok dip köşede değil ya. Ee, ama şimdi sizlerle bakmaya gideceğim. Ee, o günüsü elledim, birkaç tanesi ezilmişti yani böyle birkaç tanesi ezilmişti. Bakacağım ee, eğer böyle çok iyiyse ondan e, oradan toplayacağım. Evde işte e, sereceğim, e, kurutacağım. Ee, ne yazmıştı ya arkadaş e, tam olarak? Bazen yorumları da unutuyorum arkadaşlar gerçekten. Çünkü o kadar çok yorum geliyor ki tam olarak detay olarak nasıl e, söylemişti diye unutuyorum. Onları dedi topla dedi, kurut dedi. Kurutunca kaynatacağım herhalde. Kaynatacağım, öyle içeceğim galiba. Neyse onları toplayayım, güzelce yıkarım. Bilmiyorum var mı şu anda hiç, e, ondan sonra bakmadım yani. Bakmam lazım. Ay saçlarım saçlarım yine ağırladı. Ağırladı ne kız? Ağır ağır ağırdı. Ağırlık yok. Ağırladı. Ee, işte beyazlandı yine saçlarım. Ama var ya şuraya şey boya kutusunu şöyle alıp koymak lazım. Hep dip gelince boyamak lazım. Ama arkadaşlar gerçekten benim aldığım boyadan alın. Hani Frisurbedarf'tan alın. E, berber boyaları alın. Çok iyi, çok iyi. Çünkü e, uzun süre oldu saçımı boyamayalı. Ancak dipleri çıkmaya başladı arkadaşlar. Eğer Rossmann D M'den almış olsaydım uuu, hemen hemen çıkmış olurdu. Neyse bugün de bilmiyorum e, yemek olarak ne yapacağım. E, eşim şey istedi. E, Makarnalı mantar istedi. Ee, ben de aslında fasulye yemeği yapmak istedim. Şimdi ikisini yapsam e, yenmeyecek ya da birisini az yaparım, birisini a- e, daha az yaparım. Öyle de yapabilirim. Azar azar yapabilirim ama e, ben de yerim e, şey makarnalı e, makarnalı mantarlı sos. Yani ondan ben de yerim. O yüzden belki ondan yaparım diye düşünüyorum. Ee, ve bu arada arkadaşlar yeni gelen arkadaşlara çok çok te- gerçekten içten teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varsınız. İyi ki hani iyi ki e, böyle bilmiyorum seviniyorum arkadaşlar. Sizler hani e, mesela e, beni sevdiğinize seviniyorum. Gerçekten seviniyorum. O yüzden çok teşekkür ediyorum. İçten teşekkür ediyorum. Böyle konuşunca bazen böyle yerinde duramıyorum arkadaşlar. Ben çok böyle e, aynı yerde aynı şeyleri yapmakta böyle daralıyorum. Aa, o yüzden böyle yerimde duramıyorum. Neyse o zaman e, şeyimi alayım ben, e, kutumu alayım. Beraber çıpır çıpır e, gidelim toplayalım. Gelelim yıkayalım, kurutalım. Bakalım var mı ama. Bakacağım yani. Aldım. E, şimdi arkadaşım bana yazdığını annem de öyle bir şey yaptı. Şu anda aklıma geldi. Anam, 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 garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam. Şimdi anama, e, annem yanımda olmuş olsaydı derdi yani şöyle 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 yapacaksınız. E, sizler de muhakkak annem gibi yapıyordursunuz. Neyse gidelim toplayalım, ağzını kapatalım, getirelim. Bakalım. Kız var değil mi? Aa, ama şuralar hep çürümüş arkadaşlar bakın. Bu olur mu? Sizce? Şunun içine dökeceğim de yere de koyasım yok kız. Şöyle. Arkadaşlar ama birazcık çürümüş. Sizce olur mu? Ben şimdi o zaman bunları toplayayım. Bilmiyorum ki acaba olur mu? Birazcık yani gitmişler. Bunu almayayım. Allah'ım Allah'ım sen neler yaratıyorsun. Ya Rabbim Ya Rabbim sen neler yaratıyorsun. Ya Rabbim Ya Rabbim sen neler yaratıyorsun. Yok ya arkadaşlar bunlar şu mesela çok iyi.
Allah'ım Allah'ım sen neler yaratıyorsun. Ötekilerini almayayım arkadaşlar. Bunlar çok kötü. Aa, kız bu da bir şeye yaramaz ki. Neyse evde gösteririm size. Vallahi toplayayım dedim ama orada gördünüz hepsi çok kötüydü. Bunlar da pek de iyi sayılmaz. Böyle ezik yani. Ee, şöyle yapınca eziliyor. Bunların içi de boştur herhalde. Ama iyi olduğunda gidip oradan toplayacağım. Çünkü ben bunun çayını normalinde çok seviyorum. Annemden de hatırlıyorum yaptığını. Çayını falan seviyorum. Böyle kaynatıyorlar mı bir şeyler yapıyorlar ama e, yani bunun e, annem de yapıyor arkadaşlar. Ama şu anda bundan bir şey olmaz. E, iyi olduğunda toplayacağım. Dedim ki şöyle diplere bakayım. Oralarda da bir şey göremedim yani. Hepsi kötüleşmiş. Neyse bunlar böyle kalsın. Ben şimdi yemek yapmaya geçeyim. Ah ah derdime derman, ah ah derdime derman. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Ee, soğanı doğrayacağız. Böyle küçük küçük doğrayayım kız. Bugün de küçük doğrayayım böyle. Ee, güzel böyle kibar kibar doğrayayım da kocişimin hoşuna gitsin. Kısırı yaptım ya, kısırı. Orada biberleri böyle burun çıkardım, tahtaya çıkardım. Biberleri kesiyorum. Ay şu, şu şey var ya, şu. Şuraya itebilsem şunu. Hani sonuçta aa bir şey battı herhalde şunları toplarken elime. Ee, sonuçta biberler burada kavruluyor. Yani büyük büyük kesiyorum. Ama e, kısırı yaparken biberi kestiğimi gördü. Diyor kendi şeyi olunca diyor nasıl ince ince kesiyor. Yani. Şimdi bunları da böyle güzelce küçük küçük keseyim. Şöyle doğrayalım güzel, kibar kibar kız. Hep kaba kaba yani birazcık da kibar ol kız. Arkadaşlar ben böyle kibar kibar konuşmasını pek sevmiyorum. Yani böyle kıvrak kıvrak konuşmayı sevmiyorum. Ama böyle gittiğim yerlerde oturmasını kalkmasını bilen bir insanım yani. Öyle konuşmayı sevmiyorum. Yani evet e, konuşanlar var, yakışanlar da var. Ben ama böyle, hatta annem de bazen der bana e, kaba konuşuyorsun diye. E, evet böyle konuşuyorum. Ben böyleyim yani. Kaba konuşan bir insanım. Ama dediğim gibi gittiğim yerde ortamda oturmasını, kalkmasını, yemesini, içmesini bilen bir insanım.
Konuşmaya gelince her şeyi berbat <laughs> ediyorum yani. Böyle. Neyse. Ay seninle de uğraşamam kız. Böyle kibar kibar kesmez. Heh. Şundan koyalım. Şöyle azıcık yağ dökelim azıcık. Altını açalım. Şu soğanları böyle bunun içine alalım. Ve güzelce kavuralım. Şöyle güzel güzel pışır pışır kavuralım. İçine de domates, domates atacağım. Ve salça da atacağım. Ama soğanları tabii ki öldüresiye kadar, böyle canı çıkasıya kadar şey yapacağım. Kavuracağım. O kadar da diri olmasın yani, değil mi? Ondan sonra şu mantarı yapacağım. Bazıları mantarı böyle çok pişirmeden seviyor. Yani çok pişmeden. Ama e, bizler böyle birazcık e, piştim mi? Yani biraz böyle bayağı bir piştim mi seviyoruz. Bunun içine e, karides, karides de çok güzel olur. Bayılırım yani karidesi makarnayla yemeği. Bazıları diyor e, günah karides yemek. Bazıları diyor günah değil. Şimdi salçasını dökeyim. Var ya, helal olsun bu tupanın şeyi. Gerçekten ben aslında salçayı bu kadar uzun kullanamıyorum. Ee, hemen kötüleşiyor ama bu tupanın sayesinde ve tuz koyduğumun için tuz böyle her seferinde açıyorum, tuz koyuyorum. Her seferinde yemeğe şey koyuyorum, salça koyuyorum, üstüne tuz koyuyorum. Ha, her zaman yapıyorum. Şimdi yapmıyorum çünkü bitti. Ee, onun sayesinde gerçekten uzun süre e, benim şeyim e, kaldı yani. Salçam uzun süre kaldı. Şimdi bakın böyle e, kavuracağım. Şöyle kavuruyorum. Mantarları da pişirirken soğanlar o zaman da ölecek. Aa, Allah belanı vermesin. Tüh. Uğursuz ya. Ben var ya, ben uğursuzum. Gerçekten uğursuz. Her şey düşür. Neyse böyle e, soslardan da katacağım.
Önceden kat, sonradan kat fark etmiyor. Ben hepsini de yapıyorum yani. Şöyle altını birazcık keseyim. Oo, o kadar güzel koktu ki. Şu Maggi falan kattım ya. Çok güzel koktu. Şöyle bir tane de domates. Kabuğunu soymadım çünkü küçük olduğu için içinden alırım. Kabuğu çıkınca alırım ben onu. Şimdi bunu böyle açalım. Şunu bunun içine... Aa, Allah belanı vermesin. Gördün mü? Gördün mü? İçine döktüm. Böyle tutacaktım. Kameraya baktım ya. Ee, bunu e, döküp yıkayacağım. Ya arkadaşlar böyle şeyler olabilir. Ee, yani olabilir. Ben kesmiyorum. Bunları kesmiyorum. Hani ben e, illa demiyorum ki ben acayip yemekler yapıyorum. Tamam, tadı falan güzel oluyor ama böyle yanlışı, ay ben böyle yanlış yapmadan yemek yapmıyorum diye iddia, iddia etmiyorum. Tabii ki olabilir, şimdi içindeki e, suyu buraya döküldü. Bu, bunu da buradan kesmiyorum yani o öyle bırakıyorum. Çünkü bazıları hani böyle şey yapıyor ya, ay ben hiç hata yapmıyorum yemek yaparken falan filan diye. Yani olabilir. E, hata da olabilir. Yani insanız sonuçta. Şimdi bunu böyle e, güzelce pişireceğim. Baharatlarını atacağım. Ama şimdiden e, şöyle bazılarını atıyorum. Tuzunu sonra atacağım. Çünkü tuz e, sonradan attım mı yemekler her zaman daha güzel oluyor gibi geliyor bazen bana. Vegeta. Hı. Su da katacağım. Suyun içinde fokur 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 pişireceğim.
Domatesleri de çıkardım. Kabukları e, kendine attı. Çıkardım. E, böyle pişireceğim bunu. Ama çok pişireceğim arkadaşlar. Gençler de yapabilir böyle yemek. Bakın. Gayet de güzel oluyor. Çok korkuyorum böyle size gösterince. Kameraya bakmamam lazım. Elime bakmam lazım yani. Şeye, tavaya bakmam lazım. Böyle yapınca dökebilirim. Aman aman. Neyse kız, böyle pişsin. Şimdi bu güzelce pişe kalsın. Tuzunu da atacağım. Ondan sonra makarnasını da yapacağım. Mısır unu katarsanız arkadaşlar, şöyle mısır unu katır, katarsanız sos e, birleşiyor yani, o zaman daha güzel oluyor arkadaşlar. Hatta birazcık daha katabilirim. Ben bunu et yemeklerde, böyle soslu yemeklerde yaptı, yaptım. Çok hoşuma gitti. Bakın. Şöyle şöyle. Bu birleşiyor o zaman. Çok güzel oluyor. Bir tane domates kalmış. Oo, güzel de koktu kız. Bu haldeyim. Buraları da güzelce toplayayım. Kaldırayım. Ondan sonra makarnasını yapmaya geçerim. Soğanlar falan da içinde kalmadı. Eridi gitti. Böyle bunu halen pişiriyorum. Bazıları dediğim gibi mantarı böyle iri iri seviyor. Ama e, ben böyle yani biraz pişmiş, bayağı pişmiş diyelim. E, seviyorum ve <clears throat> halen devam e, pişiriyorum. Hatta birazcık daha üstüne su koyacağım. Suyu çekilene kadar pişireceğim. Videonun ayarını yaparken baktım ki sizlere hmm, kapalışı yapmamışım. Dedim e, şimdi oturma odasına geçtim. Burada böyle oturuyorum. Tabii ki yine kalkacağım. E, bir şeyler yapmam lazım. Ondan sonra oturma odasına geçeceğim. Oturma odasında e, mum yakacağım. Böyle rahat rahat bir şeyler giyineceğim. Ondan sonra burada birazcık keyif yapacağım. Dedim böyle kapalış yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.